Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Nursema ve Firaz aşkı başlasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde Nursema ile İlhami nişanlanacak. Firaz ise bu süreçte hiçbir şey diyemeden boynu bükük bir şekilde olanları izleyecek. Ben gene de Firaz'ın Nursema sevdasından vazgeçmeyeceğini ve Nursema ile Firaz'ın yeni bölümde sık sık bir araya geleceğini düşünüyorum. İlhami ise Nursema ile Firaz'ın bir araya gelmesinden rahatsız olacak ve bunu Firaz'la paylaşacak. İlhami düşüncesinde kendi açısından çok haklı. Çünkü Firaz'ın Nursema'ya karşı duyguları var ve Firaz Nursema'dan hoşlanıyorken Nursema ile dünya evine girecek olan İlhami'nin bu durumdan rahatsız olması çok normal. Ben Firaz'ın da İlhami'ye saygı göstereceğini ve Nursema'dan bir süre uzaklaşacağını düşünüyorum. Firaz'ın Nursema'dan uzaklaştığı bu süreçte Nursema'nın aklına Firaz sık sık takılacak ve bu süreçte Nursema Firaz'ı özlemeye başlayacak. Ardından Nursema'nın Firaz'a karşı bir şeyler hissetmeye başlayacağını ve İlhami sevdasından vazgeçip Firaz'a sığınacağını düşünüyorum. Çok geçmeden birkaç bölüm içinde Nursema ile Firaz aşkını göreceğiz ve İlhami ile Nursema evlenmeyecek. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Kıvılcım'ın hamileliği herkes tarafından öğrenilecek ve bu süreçte herkes şaşkınlığını gizleyemeyecek. Yaşından dolayı Kıvılcım'ın hamileliğini eleştiren bir takım insanlar ortaya çıkacak. Ben Pembe'nin de bu insanlardan biri olacağını düşünüyorum. Kıvılcım bu süreçte zorlansa da Ömer Kıvılcım'ın yanında olup ona destek verecek. Ve dizimizin yeni bölümünde Kıvılcım'la Ömer'in arasında mutlu anlar görmeye devam edeceğiz. Öte yandan aynı zamanda Fatih de Doğa'ya bir sürpriz yapacak ve Doğa'nın üzerine bir ev alacak. Fatih'in Doğa ile birlikte yaşayacağı evi satın alması Pembe tarafından hiç hoş karşılanmayacak. Çünkü Pembe oğlu Fatih'in evde kendisiyle kalmasını istiyor. Doğa ise Fatih'in iyileşmesiyle beraber kendi evlerine çıkmak isteyecek ve burada Fatih'i zor anlar bekliyor olacak. Fatih bir yandan Doğa ile olmak isterken bir yandan da annesini kırmak istemeyecek ve bu süreçte Fatih'in vereceği karar Doğa ile olan ilişkisinin geleceğini belirleyecek. Son olarak Abdullah ve Işıl'dan bahsederek videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Işıl karakteri dizimize dahil olmasından bu yana izleyicilerin sevmediği bir karakter oldu ve Işıl'ın alev gibi davranması, samimiyetsiz tavırlarıyla Işıl'ı sevmemiz çok mümkün gibi değil. Aynı zamanda yeni bölümde Abdullah yalnız olduğunu söylemesiyle beraber Işıl Abdullah'a kendisiyle gelmesini isteyecek ve burada Işıl'la Abdullah aşkının başlamasını göreceğiz. Ben Abdullah'ın bir kez daha böyle bir yanlış yapacağını düşünmüyordum.
Ancak son bölümdeki tavırlarının ardından Abdullah'a karşı düşüncem değişti. Son anda bizi şaşırtır mı bilinmez ancak şu anlık görünen Abdullah'la Işıl aşkını görecek olmamız. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.